Yoğum doğruluktur, hiç de sevmem ben yalanı. Ben bir garip keloğlanım, eşeğimin yok falanı, varım yoğum doğruluktur, hiç de sevmem ben yalanı. Sen sultansın, ben bir kelim, bağlı ayağımla elim. Sevdim seni durmaz dilim, benim ay kızım sultanım.
Beceriksiz!
Efendim.
Sersem!
Efendim. Vallahi gördüm diyorum.
Aptal!
Efendim.
Hiç kazanın kapağı oynar mı? Sana öyle gelmiştir. Oo, bütün işleri berbat edecek.
Ne yapalım? Bizim nasibimiz de bu kadar. Bir torba, buna da şükür.
En iyisi benim gibi bir ağa kızı al da keyif çat.
Ben öyle tilki gölgesinde yatmam kızım.
<laughs>
Doğru mu?
Doğru.
Doğru mu yoksa?
Ne demek? Soytarısız padişah olur ama padişahsız soytarı olmaz. Elbet bir padişah bulurum. Ne korkuyorsunuz?
Göster. Ha, sokulma ama.
Uçururum.
Ha? Neyi?
Her şeyi efendimiz.
Ha, kavuğumu uçur da görelim. Uçuramazsan kafan uçar ama.
Estane, mestane, kuru kuru kestane, hop!
Amanın geliyor!
Kim geliyor? Dur kaçma, dur!
Ben neyim? Neredeyim? Bu sihirli ses o kadar güzel ki.
Bunlar ne?
Sultanın yemeği, bir parça beyaz fil dalağı, bir küçük zürafa beyni, miktarı kafi gül suyu, bir tutam misk, bir tutam amber.
Hı. Hı. Bunları geri götür. Canım canım. Ha, sen de padişahsın, tanıdım vallahi billahi.
Sus! Küstah! Benimle nasıl böyle konuşursun? Ne demektir bu?
Samimiyete işarettir.
Kafamızı çalıştıralım.
Ben harıl harıl çalıştırıyorum.
Kızı alamayınca taht da, taç da kaçar.
Vezirim. Benim kafam ne güzel çalışıyordu az önce ama durdu. Durmuş.
Duyduk duymadık demeyin. Kudretli padişahımızın biricik kızı Aykız, Tanrı'nın izniyle sağlığına kavuş.
İş güç bırakılacak. Millet her şeye rağmen eğlenecek. Eğlenmeyenler asılacaktır.
Erü merü, herü meru, efetua sepetua mefetua. Geliyorum ha! Ey cinlerin şahı, lübü lübü lüp lüp, şu kızın ruhuna girdinse çık.
Uçtum bile!
Git rezil oğlum! Sersem oğlum! Ah gel oğlum! Canımın içi keleş oğlum! Gel toros oğlum!